Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, ben ve benden önceki peygamberlerin söyledikleri en faziletli söz tevhid cümlesidir. Bak şimdi. Devam edelim mi rivayetlere? Hazreti Ebu Hureyre rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki, kim bu sözü söylerse, duasını bir günde 100 kere söylerse, kendisine 10 köle azat etmiş gibi sevap verilir. Ayrıca lehine 100 sevap yazılır ve 100 günahı da silinir. Bu ayrıca 3 gün akşama kadar onu şeytana karşı muhafaza eder. Bundan daha fazlasını okumayan hiçbir kimse o adamınkinden daha eftal bir şey sergileyemez. Bak, şu cümle-i tevhidden daha eftali neymiş? Daha fazla okumakmış. Ebu Said bize rivayet ediyor. Ebu Said el-Hudri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki diyor, kim sabah namazının peşinden bu cümleyi tevhidi söylerse kendisine Hazreti İsmail evlatlarından bir köleyi azat etmiş gibi sevap yazılır diyor. Bak, biz şimdi bu az önce söylediğimiz vardı ya. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yumit biyedil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir diye. Burada 11 kelime var. Bugün ikinci kelimesine bakacağız. Nedir ikinci kelimesi? Vahdehu. Öyle müjdeler var ki. Bak tevhid ha. Konumuz ne? Tevhid, yani şu kalpteki putları yıkma meselesi. Şimdi başlayalım ufak ufak. İkinci kelime. Vahdehu. Şu kelimede şifalı, saadetli bir müjde vardır. Şöyle ki, kainatın ekser envaıyla alakadar ve o alakadarlık yüzünden perişan ve keşmekeş. Neyden bahsediyor? Kalbimizden. İçinde boğulmak derecesine gelen ruhu beşer ve kalbi insan. Vahdehü kelimesinde bir melce, bir halaskar, kurtarıcı bulur ki onu bütün o keşmekeşten, o perişaniyetten kurtarır. Şimdi bak, kalbin bir özelliğinden bahsetti. Her şeye alaka duyan kalbi insan dedi. Alaka ne biliyor musunuz alaka? Sevme ve aşık olmanın ilk haline alaka deniyor. Şimdi kalp şöyle alakadar alakadar bakıyor. Mesela şurada birisi dese ki atıyorum bilmem ne takımı dese. Aa o takım mı, ne oldu burada kalp? Alaka duydu değil mi? Birisi dese ki ya işte şu BMW'nin yeni modeli çıktı. Ne? O modeli mi dese kalbin neyi var demek ona? Alakası. Bak şimdi. Kalbin sevgi ve aşktan önceki haline ne hali deniyor? Alaka hali deniyor. Şimdi alakada bir olay var.
Ruh her şeyle alakadardır. Her şeyle alakadar olduğundan dolayı alaka duyduğu bir şey sevinirse ruh da mutlu olur. Alaka duyduğu bir şey acı çekerse ruh bu sefer acı çeker. Bizim kalbimizin alakasının özelliği buymuş. Şimdi şefkatli bir anne de öyledir değil mi? Bir çocuğunun peşinden koşar koşar koşar. Eğer çocuk böyle hayatını güzel yaşarsa, başarılar elde ederse, hatta karnı doyarsa, anne yemese bile ne olur? Mutlu olur çünkü o şefkatli annenin kalbi çocukla alakadar. Bir gün anne duysa ki çocuk yere düşmüş, başını yarmış, dişini kırmış, ne olur anne? Perişan olur, perişan, yıkılır. Bizim kalbimiz o şefkatli anne gibi. Alaka duyduğumuz her şeyin mesuliyetini üstümüzde hissediyoruz. Ne kadar dünyada ihtiyacı olan şey varsa kalp bununla alakadar olduğundan hepsinin ihtiyacını kendi ihtiyacı gibi üstüne alıyor ve hepsinin acısını içinde çekiyor. Soruyorum şimdi, bu şekilde mi kalbimiz? Böyle değil mi? Böyle. Ta filan yerde bir balina kıyıya vuruyor. Biz burada acısını çekiyoruz. Kalbimiz öyle alakadar ya. Değil mi? Bir gün şöyle bir dikenli tele tişörtümüz takılıyor, cırt diye yırtılıyor. Ne oldu? Ahiretini mi kaybettin ya? Dandik bir tişört işte. Ne oldu yani? Ama kalp ona alaka duymuş. O alaka duyduğun şeyler devam ederse kalbin batınına, içine girmeye ne olarak yerleşecek? Put olarak yerleşecek. Ya Allah Allah. Şimdi bak, bu noktada bütün alaka duyduğumuz şeylerin acısını üstümüzde hissettiğimiz için çok strese giriyoruz. Üstad Hazretleri çok yerde der ki, sen bu dünyadan bir hayvan kadar lezzet alamazsın der. Demesinin sebebi şu. Bir hayvan anı yaşar. Geçmişin elemi var mıdır hayvanda? Yok. Geleceğin dertleri var mıdır? O da yok. Ama bir insanın ruhu nasıl? Şu an oturuyoruz. Ta bir yıl önce içtiğimiz çaydan lezzet de alabiliyoruz. Bir yıl sonraki geleceğimizden endişe de duyabiliyoruz. Şimdi Kurban Bayramı'nda bir koyunu annesinin göz önünde kesiyorlar değil mi? Annesi ne yapıyor? Geviş getirmeye devam ediyor. Değil mi? Hiç öyle dertleri yok değil mi? Hiç. Ya ozon deliniyormuş. Aynı geviş hareketi devam. Öyle bir derdi yok değil mi? Ya işte deprem olmuş geçen. Koyunun böyle bir derdi, endişesi yok. Değil mi? Ya işte piyasanın bilmem ne fiyatı yükselmiş, böyle olmuş. Böyle bir derdi var mı? Böyle bir derdi yok. İnsan nasıl insan? Her şeyle alakadar. Her şeyle. Bir dışarı çıkıyoruz, diyoruz ki üf yağmur mu yağdı? Bak. <laughs> Ertesi günde diyoruz ki üf ya çok sıcak oldu diyoruz. Allah Allah. Kalp nasıl? Neyi görse bak kilometrelerce ötedeki yağmurla alakadar. Sonra diyoruz ki üf ya hamburgerle zam gelmiş. E sen hamburger yiyor musun? Yok, ben tantuni severim. E seni ne ilgilendiriyor? Kalp böyle böyle. Şimdi bak, kalpte bu kadar şeyin mesuliyetini alma olayı varsa Sonsuzu sevme kabiliyeti var değil mi kalpte? Eğer o kalbin sevgi ayarını düzgün yapmazsak o insan telef olur. Neyden? Sevmekten, alaka duymaktan. Hem kendi dünyası telef olur, hem de alaka duyduğu şeyler kalbine put gibi yerleşirse eğer bir de ahireti telef olur. Allah Allah, bak olaya bak ya. Şimdi bak insanın stresi, bunalımları hep bundan kaynaklanıyormuş. Öyle diyorlar. Şimdi alaka duyduğun şeylerin ihtiyaçlarına elin ve gücün yetmiyor. Yetmeyince hepsinin acısını, amcaoğlunun acısını, komşunun acısını, filanca ülkede yaşayan birinin acısını hepsini sinende duyuyorsun. Öyle diyorlar. Diyorlar ki stres olayları başıboş zannetmektir. Bak şimdi hikaye geliyor. Şimdi mesela Covid geldi, ne oldu? Bilmiyoruz ne oldu. Ya yarın ne olacak bilmiyoruz ne olacak. Şimdi bilmiyorum ama başıboş mu? Başıboş değil. Tesbih tanesi gibi yıldızlar dönüyor tepemizde. Şimdi bunları başıboş sansa bir insan ne olur? Endişeden uyumaması lazım. Acaba yarın güneş doğacak mı? Bunun endişesini bir insan yaşasa ne olur? Stresten gözüne uyku girmez. Stresin kaynağı neymiş biliyor musunuz? Olayları başıboş zannetmek. O zaman tedavisi ne? Kainatta zerretten atoma, atomdan gezegenlere kadar hepsinin dizgini vahdehu, o Allah'ın elinde. Bak, stresin sebebi olayları başıboş sanmaksa öyle oluyor değil mi? Dükkan açtım tutacak mı? Ya dükkan açtım tutacak mı demek şu demek. Allah'ım gezegenleri böyle birbirine çarptırmadan çeviriyorsun ama bizim dükkanı görür müsün acaba? Subhanallah. Sen körsün, sen bir şeyleri görmüyorsun herhalde. Gezegenleri çevirene dükkan nedir? Nedir? İnci boncuktur ya. Vahdehu'yu anladın mı? Tevhidi anladın mı? Bak, kainat kitabını okumanın önemi buradan geliyor. Gezegenleri böyle çevirmiş. Senin 96 bin kilometre damar yolundan gıda aktarıyor. Gıda gıda. Biz şimdi dersi bitirince çay yoluna şuradan çıkamıyoruz ha. 96 bin kilometre damar yolundan 100 trilyon hücre besliyor ya. Sen bu Allah'a diyorsun ki ya dükkan açtık da bu rızkımız da kimden gelecek ki? Subhanallah. Ne eksiği bunlar? İman eksiği. Anlıyor musun iman eksiğini? Bak problemleri görüyor musun? Hadiseleri başıboş zannetmek deyince herkesin aklına yarınki futbol maçı, siyaset rakamları gelmez. Dükkanda strese giriyorsun ya. Niye giriyorsun? Niye? Başıboş musun? Seni şimdiye kadar yaşatmış, doyurmuş, beslemiş. Seni şu çocuğu yaratmaya gücün yeter mi? Allah yaratmış vermiş. Sen böyle bir Allah diyorsun ki yarın da bana müşteri getirebilir misin ya? Hayırdır ya? Biz böyle Allah'ı bildik mi şimdi? He? Böyle bir Allah'a vardır diyoruz. Kur'an böyle bir Allah mı diyor? Allah var diyor ama her şeyden endişe et. Böyle mi diyor Kur'an bize? Demek bizde iman hastalığı var. Anlayalım artık yani. Biz Allah hakkıyla bilmiyoruz, tanımıyoruz.
Hadis olarak öyle geçiyor bir yerde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle demiş. Ma arafnake hakka marifetike ya maruf. Ben seni hakkıyla bilemedim ey bilinmesi gereken. Hikayenin başındaki adam da diyor ki biz Allah'ı biliyoruz ya, biz can veririz ona. Bak şimdi şurada birine desen aç oku ihtiyacım var desen, biz şimdi ömrümüz muhabbetle geçiyor. Ya işte biz de zamanında şuraya gittik. Ben bir günlerde okumuştum da. Ne oldu, evliya mı oldun? Şimdi niye ihtiyacın yok? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben seni hakkıyla bilemiyorum diyor. Sen kimsin? Senin niye ihtiyacın mı yok yani? Vallahi garip bir hale giriyoruz ha. Dükkan açıyoruz, müşteriye endişe ediyoruz. Çocuk hasta oluyor böyle şafi şafi diyeceğimize başka kişilere o kadar kalben müracaat ediyoruz ki yani. Bu bizim itikadımızı yaralayacak, itikadımızı. Allah Allah. Bunun neticesinde de hediye olarak ne geliyor? Stres geliyor. Değil mi? Herkesin günümüz hastalığı stres. Neden mi stres? Hadiselerin başıboş olduğunu zannetmek. Zıttı neydi? Tedavisi yani. Bütün hadiselerin melekutu ve dizgini Allah Azze ve Celle'nin yedi kudretinde ya. Hepsi mi? Ya hepsi, hepsi ya, hepsi. Şu saçından çıkan bir kılı başka bir kimseye kudret cihetinde vermiyor. Diyor ki alan olursa şirk yazarım diyor. Ben o icraatı yapıyorum diyor. Ya böyle bir Allah sen diyorsun ki ya bizim de şu geleceğimiz ne olacak bilmiyorum ki. Hangi gelecek? Kabir mi? Yok yok hocam, ne kabri ya o. Dükkan açtık, duymadın mı? Kaçıncı dükkan? Beşinci. Allah Allah. Kaç çocuk var? 55 mi? Yo, 2 çocuk. Buna da endişe ediyor ha? Endişe. Biz garip bir hale geldik, farkında mısınız? Abdurrahman İbni Avf, sahabe efendilerimiz döneminde yaşamış en büyük tüccarlardan biri. Defaatle servetini gözünü kapalı İslam için harcıyor. Allah daha zengin. Allah da onu hep zengin ediyor. Hayatları tevekkül üzerine, Allah'a inanmak üzerine. Biz ne diyoruz? Sen o yoldan gittin ama benim oturduğum koltukta da bu iş olur ya imam mı diyeceğiz o sahabe efendilerimize? Garip bir hale geldik, garip bir hale ya. Allah Allah. Bir insan bu stresin altından nasıl kalkar? Bir insanın dayandığı merci düşmanlarından büyük değilse geçmiş olsun. Neymiş? Bir insanın dayandığı merci düşmanlarından büyük değilse geçmiş olsun. Yani olayları başıboş zannediyorsan hepsi sana düşman. Dayandığın merci vahdehüyse ya bunların hepsinin melekutu Allah'ın elinde, Rabbimin elinde ya. Bir gün bir arkadaş anlattı da diyor biz işe girdik diyor. Bir tırımız var, bir tırımız kadar da borcumuz var diyor. Sonra diyor bilmem ne filanca firmayla diyor ortaklık aldık taşıma nakliye işini diyor. Bir anda diyor 46 tırımız oldu diyor. Şimdi o adamla denk gelmeni kim yarattı? Kim yarattı? O adamla denk gelmek senin elinde olsa gariban kalmazdın, 10 yıl önce denk gelirdin yani. Kim yarattı bunu? Sen böyle bir Allah'a diyorsun ki ya bizim de yarınımız nasıl olacak acaba ya? Niye? Niye?
Ya şu tişörtümüzü bildiğimiz kadar Rabbimizi bilmiyorsak çok sıkıntı. Allah Allah. Allah Allah. Şimdi bu keşmekeşin içinde olaylar her gün üstümüze hücum ediyor değil mi? Hastalık bir yandan, ekonomi bir yandan, eğitim bir yandan, bir öğrenci arkadaş için sınavlar ne olacak bir yandan, gelecek kaygısı bir yandan. Şimdi bunların içerisinde bize müjde verecek, ferahlatacak bir cümle lazım. İşte o cümle geliyor. Bak. Yani vahdehü manen der. Allah birdir. Nasıl birdir? Sadece Allah birdir desek biter mi? Hayır. Sadece la ilahe illallah değil. La rezzaku illahu. Ne demek? Ondan başka rızık veren yok yok. Az önce dedik ya, biz hep müşteriden zannediyoruz ya da önünde eğildiğimiz ya şu inşaatın ruhsatını verseniz sayın bilmem neyi bilmem neyi diye böyle el pençe durduklarımız var ya, onlardan zannediyoruz rızkı. Mahvoluyoruz ya. Birazcık itikadımız var, perişan ediyoruz ya. Perişan hale düşüyoruz. La ilahe illallah sadece Allah seni yarattı bıraktı demek değil. Allah'tan başka rızık verici yok. Allah'tan başka şifa verici yok. Allah'tan başka la müsavvire illahu. Allah'tan başka şekil veren yok. Allah'tan başka zerre atomun hareketine müdahale edebilecek kimse yok. E sen de diyorsun ki evet bir Allah var da benim işlerimi ne bilsin o Allah diyorsun. Haşa ya. Öyle olmuyor mu yani? O dükkanda endişeye giriyorsun ya, ne demek oluyor? Ha? Bir sağlık işi geliyor başına böyle sanki Allah vermemiş de başka yerden gelmiş diyor. Başlıyorsun şikayete. Kimi şikayet ediyorsun sen? Kim vermişti hastalığı? Allah. E sen hastalığı vereni şikayet ediyorsun. Kimi şikayet etmiş oluyorsun? Allah'ı. Hani Şafii'de ne oldu? Dilde işte. Kalpte başka bir şey, dilde başka bir şey. Garip bir hale geldi. Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Şimdi başka şeylere müracaat ne demek biliyor musun? Bugünkü dersin konusu. Bu şirk hesabına geçiyor işte. Bir sultanın sarayına girmişsen sultanı razı etmedikten sonra kimi razı edersen et bir anlamı yok. Ya ben de gittim veziri razı ettim. İstediğin kadar et. Son kararı sultan verecek. Ama sultanı razı etsen saray senin emrindedir demek. Sultan seni sevdikten sonra. Ama sen bir sultanın sarayında sultan dururken kapıdaki askere eğilirsen, vezirine eğilirsen, sultan da seni o halde görürse, ben dururken nasıl benim kapı kulumun önünde eğilir derse, onların eliyle seni ne yapar? Tokatlar değil mi? Bak Allah Allah. Buna ne deniyor biliyor musun? Buna maksadının aksiyle tokat deniyor. Bak. Şimdi sen mesela Allah Azze ve Celle dururken gidiyorsun şu işleri büyüteyim diye başka kapılarda eğilip duruyorsun değil mi? Allah'a eğilmen gereken yerde. Allah seni onların eliyle ne yapıyor? Tokatlıyor. Çünkü sultan az önce kendisi dururken vezirin askerin önünde eğileni ne yaptı? Onların eliyle tokatladı. Allah da onun huzurunda başkasının önünde eğilince tokatlıyor. Niye biliyor musun? Bak, kainatın yaratılışı anlamsızlaşıyor o saatten sonra. Geçen gün bir ortama gittim de çok üzüldüm. Orada içki Böyle kafamı havaya kaldırdım. Ağacın yaprakları ilişti gözüme. Dedim ya şu yaprakların üstünde mühür vurmuş. Ben buradayım diye her yerde ilan ediyor. Bunun altında nasıl yapılır bu diye böyle bir yaprakta mühür vurmadık yer bırakmamış. Her yerde ilan ediyor. Bütün alem benim diyor. Ne isteyeceksen benden iste diyor. Sen böyle bir Allah'ın huzuruna gidip başka yerlerden minnet ediyorsun, eğilip duruyorsun. Sonunda da kapatıyorsun. Öyle. Her şeyi mi Allah'tan istemek lazım? Her şeyi. Bir de bu istemek manası, yani dua manasında olay ne biliyor musun? Duanın kabul olma şartı odur ki duanın kabulüne itikad edeceksin. Yani Allah'ın bahtına düştüm vermen lazım diye Allah'tan isteyeceksin. Sonsuzdan öyle istenir. Geda gibi istenir. Biz sultan gibi istiyoruz. Şimdi bir tane adam kız istemeye gitse. Düşünün burada baba vardır yani. Baba da sorar yani hayırdır niye geldiniz? Nerede denk geldiniz? Nerede tevafuk ettiniz? Adam da dese ki ya ne bileyim böyle aklıma geldi bir kız isteyeyim dedim. Verirsen ver, vermezsen gideyim. Ne der o baba? Ne yapar onu? Değil mi? Kapıyı gösterir. Şimdi biz Allah'tan açsak elimizi desek yani öyle bir ihtiyaç var da ya Rab verirsen ver, vermezsen verme. Ne olur mu? Subhanallah. Allah'tan böyle istenmez. Geda gibi istenir. Bahtına düştü. Bahtına düştü. Biz şu an ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu cümlelerin belki birçoğuna bu şekilde bir ihtiyaç yok. Biz acizlik duasıyla Allah'ım seni tanımaya ihtiyacımız var diyoruz. Şu anki ders neymiş? Toplandık. Karadeniz'deki o küçük ağaçlar gibi yağmuru nasıl çekiyorlar? Biz de toplandık ki böyle Allah'ın rahmetini çekelim. Allah'ım ihtiyacımız var ne olur bize ver diyoruz ya. Onlara tezellül edip zillet çekip minnet çekme. Onlara temellük edip boyun eğme. Ne demek temellük? Yalakalık demek, yalakalık. Peki onlara etme, onlara etme. Onlar dediği ne? Ne? Putlar değil mi? Kalpte Allah'ım benim hissiyatlarımı bunlar belirliyor dediğin putlar işte. Onların arkasına düşüp zahmet çekme, onlardan korkup titreme. Biz böyle mesela en ufak bir dünya işine girsek, Allah'ım ben bu güzelliği çok seviyorum elimden gitmesin diye korkup titriyoruz. Şimdi bir gün Mısır Sarayı'nda Yusuf peygamber gezerken kadınlar elma doğuruyor. Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğini görünce ellerini kesmeye başlamışlar elma bıçağıyla. Niye? Çünkü Yusuf peygamberde Allah'ın Cemil ismi çok tecelli etmiş. Güzellik ismi. Bu rivayeti bize anlatırken Ayşe annemiz diyor ki Yusuf'u görünce parmağını doğrayanlar Efendimiz Aleyhisselam'ı görseydi güzelliğinden hançeri sinesine vururlardı diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle güzel. Yani benim şu dünyada güzel diye ne söyleseniz en güzeli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam değil mi? Var mı ötesi? Yok. Peki Efendimizin güzelliği ne biliyor musunuz? Arızi. Ne demek o? Kaynağı kendinden değil. Allah Allah. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kaynağı kendinden değil mi? Değil değil. Kimden? Kimden?
Bizzat Allah'tan. Allah Azze ve Celle'nin esması 70 bin perdeden geçiyor. Onun gölgesinin gölgesinin gölgesi dünyaya vuruyor. Dünyada en güzel dediğiniz şey buysa Allah'ın esmasının güzelliği nasıldır? İşte o Allah diyor ki kaybettim diye korktuğun ne var? Hepsinin fabrikası benim esmalarımın içinde. Bu ya benim elimden giderse diye titrediğin ne var? Her birisinin kaynağı ve menbaı benim esma fabrikamın içinde. Şu peçeteyi bulan mı daha çok sevinir? Bunun fabrikasını bulan mı daha çok sevinir? Ne var gönlünü bağladığın, muhabbet ettiğin veyahut korktuğun? Hepsinin bizzat fabrikası benim esmamın içinde. Madem böyleyse Allah'ın esmasını mı bilmemiz önceliklidir? Silifke'deki işlerimizi mi? İyi gitmiyoruz. Çözeceğiz ama. Çünkü sultanı kainat birdir. Bir baştan okuyayım mı ya? Şu cümle çok güzel, bak bak. Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Onlara tezellül edip minnet çekme. Onlara temellük edip boyun eğme. Onların arkasına düşüp zahmet çekme. Onlardan korkup titreme. Çünkü sultanı kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanındadır. Her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun, hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun. Nasıl? Ben ne zaman daralsam burayı okuyorum biliyor musunuz? Terapi gibi ya. Ne zaman daralsam. Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz.
Gençliğin de gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de.
Allah aşkına o gün geldiğinde sizi bizi ne kurtaracak?
Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.